Bugün sizlerle birlikte bir e, gaz kaçak ölçüm cihazı incelemesi yapacağız. Total marka. Açılışını yapıp bir ön izlenimimizi aslında aktaracağız. Hani bu ortamda gaz kaçağını bulmamız e, çok mümkün değil ama bir ön testini e, babamla yapacağız. Açalım mı baba?
Açalım. Güzel bir kutu yapmışlar. Kutudan sonraki bir güzel taşıma şeyi. Kılıfı.
Çanta diyebiliriz.
Evet.
Gaz kaçak aletinin kendisi zaten bizleri karşılıyor.
Yalnız kullanacak seyircilerime peşinen bunu tekrar çantaya konulduğu zaman bu esnek boruyu dipten değil de biraz üstten bükülmesini, ömrünün daha çok uzun olmasını sağlar.
Bükmelerini.
Burada olduğu zaman dipten arada kırılma falan yapıyor bu tip malzemeler. Öyle bir şeyle karşılaşılmasın diye şimdi şeyimizi, e, makinemizi açtık.
Makineyi açınca bir otuz saniye bekliyoruz.
otuz saniye,
Ortamdaki e, gazı algılaması veya ortama hani
evet, portföy, evet, çekim yaptığımız mekanın ortamına kendisini adapte etti. Şimdi topu oğlum Haydar'a veriyorum.
<laughs> Şimdi bu makine ısındıktan, yani daha doğrusu ortama e, adapte olduktan sonra ne yapabileceğinize bir bakalım. Burada hassasiyet e, tuşu vardır. Hassasiyetinin artma veya e, azaltmasını sağlar. Ölçümünüze göre ve şartlara göre bu hassasiyete e, bakabilirsiniz. P P M, particle per million olarak geçer. Yani parçacıkları ölçer. Yine e, yüzde ölçen bir modu vardır. İstediğinizi kullanabilirsiniz. Ekran zaten renkli olduğu için ve parçacığı e, gösterdiği için çok ihtiyacınız olmayacaktır diye düşünüyorum. Ama yine de var böyle bir e, özellik. Bu alet hem e, gaz kaçağı olduğunda öter hem ekranda e, gösterir. Ötme sesini de buradan kontrol edebilirsiniz. Ve yine bu alet başındaki sensörlerle ortamın ısısını da ölçebilir. Şu anda çekim yaptığımız yerin ortalama ısısı on yedi nokta üç olarak görünüyor ve bunu yine Celsius ve Fahrenheit e, cinsinden de inceleyebilirsiniz. Ve yine zero dediğimiz bir tuş var. E, açıkçası ben okuduğumda ne olduğunu hiç anlamadım. Hani bastığımda da değiştiğini hiç görmedim. Ne olduğunu ben de bilmiyorum. Buradan Total yetkililerine sesleniyorum. Bir kişi bu düğmeyi bana açıklasın. Hani buradan sesleniyorum. Ee, ve bekliyorum bu açıklamayı. Şimdi de test yapma vakti geldi. Bir bunu test edelim. Hassasiyetine bir bakalım. Şimdi Rox'un Kamp gazını açtık. Ortama zaten ısınmıştı ve parçacıkları yakinen gö- göstermek için tekrar kayda başlıyorum. Şöyle ağzına hafifçe yaklaştırdığımızda çok fazla olduğu için gaz bir anda püskürdüğü için zaten yandı ve gösterdi. E bakın parçacıklar düştükçe hassasiyeti yavaş yavaş ekranda düşüyor, düşüyor, düşüyor. Şimdi bir de sesle tekrar bakalım. E, parçacıkları şu anda gösteriyor. Tam onu ayarladım. Tüpü az açabilir miyiz? Heh, şimdi mesela ben gaz kaçağına bakmaya çalışıyorum. Bakın. Öttü. Şu, şöyle kaçırayım. Yani düşüşünü göstermek istiyorum şu, şu anda. Hiç hiçbir şey yok ortamda. Ortamda bir şey olmadığında da anlık bir şekilde gö- gösteriyor. Aslında hassasiyeti bu anlamda çok çok iyi. E peki bir de düşük hassasiyette bakalım. Yani tam tekrar düşük hassasiyette bakın. Biz tabii bir tam ağzına yaklaştırdığımız için çok an, anlık bir şekilde ölçüyor hemen. Ve düşmeye başladı. Yani bu alet aslında hem portatif olması hem de göstergesinden ötürü düştü. Tekrar toparlayalım. Bu alet portatif olması, renkli göstergesinden ötürü, ses çıkarmasından ötürü aslında tam bir e, performans ürünü diyebiliriz. Çok daha iyi şeyler var.
Hem ses, tabii hem sesli sinyal hem de göstergedeki e, gaz oranını şey olarak, seviye olarak göstermesi çok daha harika bir şey.
Ve heh,
Uçlarına koydukları sensör de çok önemli. Bundan öncekilerini hep plastik yapmışlardı bazı firmalar. Ustalar dirseklere falan sürdüğü zaman en ufak bir şeyde ucundaki plastik sensörler ölüyordu.
aşınmaya, kırılmaya başladı ve bu buna bağlı olarak da özellik alacak.
Aşınmaya, evet. Bunda öyle bir şey yok ve çok hassas ve çok güzel metalden yapmışlar. Onu da ayrıca anlatmak isterim.
Bu videomuzda e, Total markasının çıkardığı gaz kaçak e, dedektörünü e, inceledik. İlk izlenimlerimizi aktardık. Bizce e, performans anlamında e, ve uygun fiyatıyla ustanın dostu diyebileceğimiz bir makine.
Hem fiyatıyla hem kalitesiyle kusursuz bir malzeme olarak.
Bir sonraki videomuzda tekrar birlikte olmak üzere. Hoşça kalın. Bu videoya like atmayı, yorum yazmayı lütfen unutmayın ve Oscan'ın resmi YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Bir
Abone olanlara özel sürprizlerimiz olacak.
babam dükkanı komple sizlere verecek. Çok büyük bir şey var aklında. <laughs> Bilmiyorum.
Görüşmek üzere.
<laughs> Hoşça kalın.